Günaydın.
Günaydın efendim.
Bakanlığı ara. Diğerleri önemli değil.
Peki efendim.
Evet.
Bülent Bey, Müsteşar Bey telefonda.
Bağla. İlkay Bey, saygılar.
İşinizi hallettik Bülent Bey.
İlgileneceğinizden emindim. Ankara'ya geldiğimde görüşürüz. İyi günler. Evet.
Turizm Bankası'ndan Tuncay Bey arıyor. Ayrıca yönetim kurulu toplantıda efendim, sizi bekliyorlar.
Tuncay Bey toplantıdan sonrasın. Selam. Oturun. Gündemi biliyorsunuz. Asya deterjandaki gelişme geçen yıla göre %20. İyi gidiyorsunuz. Akola. Satışlarınızda artış yok. Reklama ağırlık vereceksiniz.
Peki efendim.
Reklamcılık? Mükemmelsiniz. Artış %1000.
A Holding sayesinde. Kendi şirketlerimizin reklamlarında 10 misli artış var.
O zaman dışarıdan iş almaya bakın. Hava yolları. Şu anda ne kadara ihtiyacımız var? Yarım milyar yeter mi?
Yeter efendim.
A video, iyisiniz. Video kanunu bizi ne kadar etkiler?
Bizi olumlu etkileyecektir efendim. Küçük şirketler düşünsün.
İkinci kanalla ilgili gelecek toplantıda rapor istiyorum. Ağırlığımızı oraya verelim.
Peki.
Evet, otelcilik, rezalet. Bakın İsmet Bey, bizim şirketlerimizde bulamadık, halledemedik, yapamadık, yok, yoktur. Yaptık, yaptık, yaptık. Başarımızın sırrı budur. Derhal kendinize başka bir iş bulun.
Bülent Bey, ne kadar güçlü olursanız olun, muhakkak sizi de yenecek biri vardır. O da beklemediğiniz kişidir.
Toplantı bitmiştir.
Ali abi, ben senin hemşerinim. 3 aydır işsizim.
Hale gönderin. Hamalbaşı Osman buna bir iş versin.
Allah razı olsun hemşerim, Allah razı olsun Ali abi.
Ali Bey, ben Tahiti pavyonda solistlik yapıyorum. Başımda bir bela var, ne kazanırsam alıp götürüyor. Bir türlü kurtulamıyorum. Dövüyor, sövüyor. Ben de insanım Ali Bey, beni bu pezevenkten kurtarın, kurtarın!
İşe de çıkar mısın?
Mecbur ediyor, o satıyor beni!
Bunu Malatya'ya gönderin. O gavatın kulağından da çorba yapın.
Ben Malatya'ya gitmek istemiyorum, İstanbul'da kalmak istiyorum!
Baba 15 milyonluk 3 parça senedi ödemedi, perişan olduk. Bugüne kadar zaten faizle tutar 5 milyon lira. Bir kuruş ödemem diyor efendim.
Baba, durumları biliyorsun. Bu ara sıkışığım, ödeyeceğim.
Sana bir hafta müddet. Ana parayı oraya, 5 milyon faizle bize getireceksin. Hele!
Ali oğlum, en son çarem sensin. Kızım Travolta Cemal diye birinin peşine takıldı. 6 aydır ortalarda yok. Onu bulur gönderirsen...
Merak etme teyze. Gene mi o puşt? Çabuk kızı bulup evine teslim edin. Topal! Sen de Travolta'nın icabına bak.
Teşekkür ederim oğlum.
Buyurun.
Abi Silvanlıyım abi. Bir iş abi. Varsa eğer iş.
Alyon sokaktaki kahyalığı buna verin. Bir de şapka.
Sağ ol hemşerim, sağ ol.
Evet.
A reklamcılıktan Damla Hanım.
Gelsin.
Beni çağırtmışsınız.
Rahatsız etmedim değil mi?
<laughs> Kaç gündür aramıyorsun. Çok mu yorgunsun?
Evet.
Sana bir masaj yapayım mı?
Her zamanki gibi mi?
Evet. Her zamanki gibi.
İyi geceler.
İyi geceler.
Saatin kaç olduğunu biliyor musun? Nereden geliyorsun? Kimlerle beraberdin? Yine bir kumarhane açılışı mıydı? Yoksa yeni bir gazino programı mı başladı? Bütün kadınlara çiçek göndermişsindir. Bir gün beni de bir yere götürsen, çıkartsan, bıktım artık. Hayatım sadece bu çocukla mı geçecek? Her zil çalışında, her telefonda, acaba bir şey oldu mu diye kapıyı açacağım.
Kes!
Kessem döversin değil mi?
Kes!
Kesmeyeceğim!
Kes!
Kesmeyeceğim!
Kes! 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 Mecburum. Gazino açılışlarına gitmeye mecburum. Namlı bir kabadayı oldun mu, mecbursun buna. Mecbursun.
Günaydın.
Günaydın. Çantamı getirir misin lütfen?
Buyurun.
Bir kahve yapar mısın?
Tabii.